Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni manyak psikopat psikodelik bir korku ve saklambaç videosuyla karşınızdayım abi. Ekiple beraberiz. Zekanz var, Garen for win var ve Şafak var abi. Singedesign var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Lan.
Alkışlayın birbirinizi.
Görüyoruz abi şu an.
Birbirinizi alkışlayın.
Bak abi.
Hoş bulduk.
Abi bak bana hop.
Hoş geldiniz.
Bir onda, bir oradayım, bir buradayım.
Arkadaşlar Zekanz, Zekanz, Zekanz bir Fiora, seksi bir Fiora.
Hop hop. Hop hop.
Burada gerizekalı bir çakıcık var. Ran Sukabiliyet yazmış. Neyse boşver, Rusça. Bekle bekle. Bu Emir abi. Emir saklan Emir aynen.
on saniyeniz var abi. dokuz.
E, dur be gerizekalı, anlatayım. Emir abi bizi yakalamaya çalışacak, biz saklanmaya çalışacak ve saklanırken de karşımıza anlık bir korkunç şeyle çıkabilecek. Emir için Emir kırk saniye say, sesli kırk saniye say Emir.
Niye bana bakarak konuş?
Emir kırk saniye say sesli.
Oldu abi.
Hayır Emir hadi.
Bakabilirsiniz.
Emir kırk saniye say. Say.
Tamam abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Başla. Tamam. Yavaş say piç. Yavaş say. Zekan Zekan gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
sekiz, kırk.
Gel. Hayır lan ne öyle kırk mı olur?
Oldu abi kırk. Kaç?
Saçmalama. Olmaz öyle şey.
<laughs> Aa,
Bekle.
Ah! Ah!
kardeşim.
Ne oldu?
Karşıma bir şey çıktı a** koyayım.
<laughs> Kardeşim nereye?
Abi gel gel beni takip et. Bir yer buldum. Gel gel. Barış abi gel. Gel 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 seri gel.
Geldim.
Gel.
Aa. Tamam. Başla. Başla.
Ananın.
Birisi, birisi korku çıktı.
Ananın.
Ne oldu? Sana mı çıktı?
Koç para çıktı ya.
<laughs> Sana niye çıkıyor? Hadi hadi.
Abi işte.
Başarısız seni. Shift bas, shift bas.
Aa! Kardeşim gel buraya.
Abi bir şey bakmam lazım. Bir dakika.
Oğlum.
Bir dakika.
<laughs> Sürün.
Tam açılmıyor.
Sürün kaçabileceğin an. Şafak kaçabileceğin an. Arkandayım. Arkada bak arkada.
Şafak.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Gel bir gel.
Nefesini, nefesini ensende hisset.
Abi kapı açamıyor.
Abi.
Kaçamazsın.
Abi. Tuvaleti açılıyor. Buradan açınca.
Kaçamazsın, kaçamazsın kardeşim, kaçamazsın.
Buradan açınca tuvaleti açılıyor.
Kaçamazsın, kaçamazsın.
Bize gelmiyor, rahat ol.
Pes et, pes et.
Abi benimle eğleniyor abi.
Şafak kaçıyor mu?
Kaçabileceğini sanıyor. Ben eğleniyorum şu an onunla.
Gel gel şununla biraz taşak geçelim gel.
Abi bence taşak geçmeyin ama
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gir içeri, içeri gir.
Kardeşim.
bizde mi? Bizde mi?
Evet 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 duydum.
Şafak.
Emir. Emir. Emir.
Ha.
Sen yeteneksiz bir piçsin. Ağla lan.
Ezik bebe. Anca karakterini oynar.
Sen ezik bir bebeksin. Seni hep dışlıyorlardı. Allah'ın pis çakisi.
Seni hep, seni hep he?
Ha? Ne oldu lan? Garen for win. Sadece LoL'de Garen mi oynayabiliyorsun? Yeteneksiz. Sana diyorum. Ha? Ne oldu? Garen. Emir. Ne oldu? Konuşsana. Hustun. Hus oldun. Emir.
Çık dışarı oynayalım abi.
Aa!
Hayır. Hayır abi.
Aptal. Biz alt kattayız gerizekalı. Ne oldu? Yeteneksiz piç.
Buraya gel, buraya gel zekanz, buraya gel, buradan gözükme. Ne oldu lan? Kaçtık oğlum biz oradan. Yeteneksiz. Ne oldu? Konuş. Şafak niye konuşmuyor? Şafak? Ses ver, sesin gel.
Aa, kendimi mute'lamışım ben. Ben o şeyden konuşuyorum, kayıttan konuşuyorum.
Ya abicim biz de var ya.
Abi yakalarsam, yakalarsam ama.
Emir sen beni nasıl kaybettin lan salak? <laughs>
<laughs>
Oğlum sen mal mısın? İzin verdim.
Emir bir dakika bir şey yapacağım. Sakın beni vurma.
Abi bir şey diyeceğim. Öldünüz biliyor musunuz? Bak. Son duanızı yapın sadece.
Emir, Emir sen bir kötü oyuncusun. Emir, Emir, Emir.
Emir seni böyle isyan ettireceğim. Emir sen bir kötü oyuncusun. Gare for win.
Abi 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 abi.
Dur dur. Sesini kes.
Aha, oha, ışınlandı.
Gel gel. Gel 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 gel. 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 Emir.
Abi nereye ışınlandı?
Emir.
Ne oldu, buldu mu sizi?
Çık abi çık. Dur dur dur. Dur abi dur dur. Ne yaptın? Dur dur. Dur abi dur. Yapıyorsun dur. Ya ne oluyor?
Hayır hayır.
Heh.
Sesin hala robotik abi bu arada.
Emir ha. Aa, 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 Emir alt taptaydım ya.
Ha.
Emir alt taptaydım ama yaptığın adamlık mı senin?
Ha.
Geri zekalı.
Abi bana bak bana bak abi bana bak. Abi bana bak.
Seni nasıl gördüm?
<laughs>
Aa. Ya Emir yaptığın adamlık mı senin ya?
Abi akıllı ol, aklını almayayım abi.
S git yavşak, alt taptaydım.
Abi sen beynin duvara çıktı yemin ediyorum ya.
Ya piçe bak ya.
Abi fotoğraf mesajı olarak atarım abi sana.
Üç buçuk dakikada bu.
Üç buçuk dakika kaldı aptal Emir, işte bu kadar ezik bir insansın sen be.
Geri zekalı seni ahmak.
Sen be. Sen var ya bu kadar eziksin, kazanacağız.
Kötü oyuncu.
Kazanacağız. Çabuk seni.
Emir Sala, sen cidden nasıl yakalayamadın beni?
Oğlum bilerek bıraktım. Eğlenceli biraz.
<laughs>
Güzel güzel güzel.
Numara bak.
Güzel içerik abi.
Barış abi siz, siz orada sesimi duymadınız galiba. Bu salak beni kovalayacak kovalayacak böyle ensemde hissetti diye hiç suratına kapıyı bir kapadım, kaybetti benim maymun.
Aptal oğlum çünkü Emir. Garen oynamaktan beynin yandı.
Kötü abi ya bayağı.
Kovalayacak kovalayacak böyle ensemde hissetti diye hiç suratına kapıyı bir kapadım, kaybetti benim maymun.
Aptal oğlum çünkü Emir. Garen oynamaktan beynin yandı.
Kötü abi ya bayağı bayağı kötü abi ya. Çok kötü yani, inanılmaz kötü.
E siz niye saklanıyorsunuz, ben anlamadım.
Aptal. <laughs> Oyunun olayı o.
Adam gerçekten düz koşuda yakalayamadı. Böyle bir zırvalık mı var ya? Mı var ya?
<laughs> Abi çok kötü ya. Çok çok kötü ya. <laughs>
Emir sana bir iyilik yapayım mı?
Yap abi.
Geri dön, geri dön. Sağ, sağ, düz aynen.
Döndüm abi.
Buradan içeri gir. Aynen.
Barış abi hangimiz için info veriyorsun sen ya?
Sol. Bir daha sol.
Sol salak sol.
Ya buraya mı gireyim?
Aynen. Sol tamam. Oradan sol bak yeni bir yer açıldı. Oradan bir daha gir.
Buradan geçmedim mi abi?
Hayır hayır diğerinden girsin sen. Oradan girmen lazım. Oradan girmen lazım. O diğer oda.
Ya abi burası.
<laughs> Aptal herif lan. <laughs>
<laughs> Artist Emir.
Takım arkadaşımı sat, satacağımı mı düşündün?
Artist Emir.
Ya korkak tavuk gibi saklanırsınız işte. Korkaklar.
R Flash Ignite atarsın sen. Yeteneksiz seni.
Ah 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 ah.
Hadi be.
Nereden gördün lan?
<laughs> Bu arada Barış abinin yayınından bakmadıysa hiçbir şey bilmiyorum.
Şafağın canını aldım ya abi. Yo bakmadım oğlum.
Hiçbir şey bilmiyorum. Hiç.
Allah belanı versin bakmadım bu arada.
Hadi sus ya.
Şa şa ağlama maymun seni.
Hadi. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Böyle canını aldım ya artık kaybedebilirim. Kaan yaşamana izin veriyorum senin. Aa! Ana avradınız. Ana avradınız.
Ben de korktum anasını.
<laughs>
O neydi be?
Aa!
<laughs>
Sus hadi ghostçu seni.
Emir sen, Emir sen çok kötüsün biliyorsun değil mi?
Oğlum mal mısın niye ghostlayayım? Aptala bak önüme çıktın öldün işte ağlama.
Önüme çıktı öyle ve otuz dakikadır orada ben yere yatmışım.
Emir, Emir bak çıktım. Emir bak. Emir bak.
Bir köşeye.
Za you fucking idiot da. You suka bliat. İdina huita kurva maca bliat. Ne oldu?
Hadi hadi go next go next.
Ya bu ne abi?
Bir daha.
altmış altı bak.
Ha tamam.
Şafak iki çeki olduk mu?
Aa çek oldu. Kaç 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 yavaş yavaş.
Hayır.
Ya abi niye ben ya?
Ağlama. Katil olunca
Sus lan geri zekalı. Aptala bak, hareketlere bak.
İlk senin, ilk senin canını alacağım Barış abi.
Sen kimsin lan benim canımı alacaksın köpek?
İlk senin canını alacağım abi.
Sen kimsin?
Hiç şansın yok.
çok güzel bir yer buldum. <laughs> Barış abi koş. Yanıma gel.
Oo, Şafak buraya gel Şafak. Geri gel geri gel.
Neredesin abi?
Bak. Gel. Gel. Kapat kapıyı gel. Bu salak bizi burada bulamaz.
Dur diğerini de kapatayım. Dur dur diğerini de kapatayım.
Acele gel acele gel acele gel. Lan Emir.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun lan geri zekalı?
İyiyim abi sen ne yapıyorsun?
Ananı avradını. Bir dakika.
Ezik ezik takılıyor abi, ne yapsın? Bulamayacak hiçbirimiz bu sefer.
Emir neredesin? Aa!
<laughs>
Ay.
<laughs>
Ay.
Abi sen...
Bir dakika bir dakika Emir, çıkıyorum ben ortaya sokarım. Senden daha korkunç bu. Aa. Aa. Çok kötüydü hayvan.
Ne oldu abi?
Almak bir jumpscare anasını satayım.
Emir ahmak ahmak gidip de ghostlama yayın ha.
Oğlum aptal mısın? Niye ghostlayayım ya? May mala bak.
Oğlum ghostluyorsun işte yayını.
Tamam abi ghostlayacağım. Ağlama.
<laughs> Korktu, korktu, korktu. <laughs> Emir.
Efendim abi.
Sen dünyanın en yetenekli oyuncusun.
Teşekkür ederim abi sen de.
Aha, geldi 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 geldi.
Nereden anladın geldi mi?
Bilmem.
Beri bak beri, caz yapma bana. Şşş. Emir, duyuyor musun lan beni? Yeteneksiz oyuncu. Emir. Emir.
Duymuyorum abi.
Kes lan sesini Squirtle.
<laughs>
Adalet adalet diye geziyorsun. Lan adalet olsa sen... Benle sen aynı ortamda nefes alır mıydık?
Yayından bakıyor ama yerin neresi olduğunu kestiremiyorum hep bilmediği için.
Yayından bakmayı biliyorsun ama. Bekliyorsun değil mi? Son bir iki dakikayı da öyle vuracaksın.
Evet evet her zamanki gibi abi.
Evet, evet öyle yapacak. Sonra diyecek ki şans eseri buldum. Sana sıçtım.
E yani böyle saklanacaksanız oynamayalım yani. Ha böyle saklanarak oynayacaksak.
Oyunun adı saklambaç kardeşim.
Emir, Emir görüyorum seni. Salak salak hareketler yapıyorsun. Emir, Emir, Emir ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
İyi mi yapıyorsun?
Gel gel, bu salak bizi bulamayacak ya. Gel gidip takılalım biz. Gel gel biz Zekanz'a gidelim gel.
Evet evet. Şafak.
E hepsi
Oo şöyle bir
Hani oğlum?
kapalı kalsın.
dursana. Şöyle bir dursana.
Salak nereden geldi?
Öyle bir dursana. Dur dur. Öyle bir dursana. İn, eğil. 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 Eğili kal. Eğili kal.
Eğil kal. Fantezi mi kuruyorsun sen?
<laughs> Ne olsun istiyorsun lan?
Eğilemiyorum.
Piçe bak.
Abi çok iyi. Aa, aa, aa.
Dizlerimin üstüne mi düş?
Oy.
Oy.
Çok iyi. Abi sen lezbiyen misin ne?
Emir. Sesin kesildi Emir, canın sıkıldı galiba ya bir tık.
<laughs>
Işıklar loş.
Çok iyi.
Emir.
Abi sen lezbiyen misin?
Sesin kesildi Emir, canın sıkıldı galiba ya bir tık.
Ne?
Abi neredesiniz ya?
Abi sen çok eziksin ama Emir yani. Dibimizde dolaşıyorsun hala bulamıyorsun.
Emir.
Çıkın, çıkın oynayalım. Çıkmıyorsunuz ki.
Tamam hadi gel çıkın oynayalım ya.
Çıkmıyorsunuz ki.
Bu Chucky ile oynayalım ya, yürüyün.
Abi.
Hadi iki dakika kırk saniye yerimizde durmadan kaçmaya çalışalım.
Gerizekalı Emir.
Neredesiniz?
Ebenin nikahındayız.
Ebemin nikahı neresi abi?
<laughs> Söyle bana neresi? Ya ya. Konum hatta geleyim. Oğlum bak jumpscare yiyeceğim diye tırsıyorum ya.
Ya alt katta mısın?
Aa.
Aha bir kapıyı kapadı yanımda.
<laughs> Yalnız Barış abi kahpeliğini yine konuşturdu. Üstümüze kapıyı kapadı gitti.
Kapıyı kapadı yanımda.
Aa! Piç! Piç! Tamam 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 bak bir dakika anlaşacağız. Gel gel gel.
Gir abi odaya. Gir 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 odaya.
Tamam gir.
Gir abi. Önden gir.
Gireceğim ya. Abi sen önden kızlar. Hadi top olayım ki.
Kız olan sensin.
Top olayım ki dedim bak. Büyük konuştum. Videodayım şu an.
Abi bak gir.
Yayındayım da. Bak ananı avradını, bu nasıl bir kapı lan?
Gir başka. Abi girersen bırakacağım abi.
Kapıyı gördün mü lan?
Girersen bırakacağım.
Oğlum bu kapı nasıl açıldı? Bir dakika.
Abi gir bir. Gir bir abi bak. Beni bir dinle gir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Emir bu ne? Emir ne yapıyorsun? Kızım diye kendine gel.
Abi beni, beni, bu mal, bu mal beni öldürmeden, bu mal beni öldürmeden seni kovaladı biliyor musun abi?
Emir dur. Gel şuraya. Şuraya gel.
Çıkabiliyorsan çık abi. Gözüm kapalı on saniyem var. on saniyem var.
on saniyen yok. on saniyem yok. Gör bak şu an gözün açık.
on saniyem kaldı abi.
Tam bir adım geri bas. Caz yapma, geri bas. Step back bro. Step back.
Bastım abi.
Geri bas salak, ileri değil.
Gözüm hala kapalı.
İlerisini gerisini bilmiyor bu salak daha ya. Hadi hadi geri bas. Emir yapma ya.
Bir saniye kaldı abi.
Emir Emir hadi lütfen.
Tamam hadi al abi, beş saniyem var. dört, üç, bir.
Ne? <laughs> Şerefsiz misin oğlum sen? beş, üç, bir ne? Emir.
<laughs> Kaçamam kardeşim, gel buraya.
Emir.
Vaa!
Arkamı dönmek istemiyorum.
Değil mi?
Emir.
Arkanda değilim abi.
Geri zekalı seni.
Ya bu ne? Bu ne abi? <laughs> Hop!
Hop. Hop.
Bu halde gerizekalı.
Trabzon'da abi ne oldu, dalga geçiyordunuz?
Geri yendik.
Sen kazan diye bu.
Ay. Of. Gerizekalı biri değil bu çocuk ya.
Şakadan kaçamazsın.
Tamam hadi. Bir bir el daha.
Şakadan kaçamazsın.
Başladı.
Hop.
Oo iki çek ananı satayım.
Ne haber lan?
Oo. Hazır mısın? Basit bir oyuna. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz canım var. Neler düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi ben Emir'i bana bırak abi.
Gördüm, gördüm, gördüm nerede olduğunu gördüm.
<laughs> Mal.
Abi ikinci defa aynısından korktum ya.
Ben Şafak, Şafak'la beraber takılacağım.
İyi eğlenceler abi size.
Aa, açılmadık bir kapı bırakmayacağım.
Kes lan sesini. Tamam.
Allah belanı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Abi Şafak
Tamam.
Barış Can.
Temiz, temiz. Kes lan Squirtle sesini.
Gel oluşu bulamayacaksın. Bak bana bulamayacaksın.
Abi Ka- Kaan'ın sesi hoşuma gitmedi. İçerideki şeyde havalandırmada saklanıyor.
Bak seni s**erim ama.
Aa.
Hadi lan ses çıkartın biraz.
Havalandırmadan kaçtı şu an.
Tak tak taka tak. Çıkarttım abi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, buraya gel. Buraya gel. <laughs> Basitsin. Basit. Basit. Oğlum nasıl bağırdı öyle?
Abi o bizim saklandığımız yere mi saklanmış?
Korktum. Evet evet.
Korku, korku, korku filminden mi çıkmış abi? O ne öyle anasını satayım. <laughs>
Neyse güzel, Emir'i öldürmek bana haz verdi.
Ayıp ama ya, ben kaçmanıza izin vermiştim.
Dire- direkt indirdim Emir'i.
Kes lan.
Abi işte Chucky gördüğü zaman
Dur abi dur dur. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bir dakika abi. Bak şurada bir şey var. Onu göstereceğim. Bak abi gel. Bir gel. Bak şurada bir şey var. Şu vananın oraya bak. <laughs> Abi vallahi bak. Bak. <laughs> Abi vallahi bak. Bir şey var.
Gel buraya gel Şafak. Gel buraya bak salam.
Geliyorum abi.
Bir dakika ama abi bir dakika. Hayır bir dakika.
Kaçarsan, kaçarsan bir tane daha yersin.
Kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Sadece şu vananın orada bir şey var abi. Baksana.
Hop hop hop, şunu şu köşeye geç, şu köşeye geç.
Kaç. Vallahi. Tamam şu köşedeyim.
Bak şu köşeye geç.
Tamam, tamam şu köşedeyim. Ama bak.
Aynen. O, o domuzdan kafam bile olsun.
Ama vananın dibine git. Abi ama vananın dibinde bir bak arkama da döndüm.
Bak ona, bak ona, bak ona.
Bak arkama da döndüm.
Aynen.
Git oraya bir. Ama bir dakika vananın içinde bir şey var. Görmeniz lazım.
Bir dakika bir dakika bir şey konuşmak istiyorum Zekaz'la.
Bir dakika. Bir dakika.
Zekaz geçen C S videosunda Barış abi seni kurtarması için geçerli bir sebep vermiştin, hatırlıyor musun?
Seni kurtarmam için bana bir nedeni söyle ya.
Abi çok iyi saks.
Tamam. Bence geçerli. Geçerli, geçerli.
<laughs>
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Önce vanaya bakın, sonra saksu artı free run. Tamam mı? Öldürebilirsiniz beni. Ama bak bir. Bak o vanada bir şey var. Bak gör bak. Bak ama ama gitmen lazım. <laughs> Abi gitmen lazım bana ya. Gitmen lazım bana ya. Gitmen lazım bana ya. Koyayım çocuğu.
Öldüreyim mi abi?
Kodum açılmıyormuş kapılar.
Lan kaçıyor. <laughs>
İşte.
Aa, arkanda arkanda arkanda.
Gel buraya gel.
Kaan bakıyorum ben arkana bak.
Sen git sen.
Abi ben çıkışı tutuyorum. Gir içeri ara.
Tamam. Gel buraya gel.
Kapıyı tutuyorum abi sen de.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika dur dur bir dakika. <laughs> Orada bir vanada bir şey var abi. Gelsene bir dakika. Aa televizyonda bir şey var bak. Abi bir şey oynanıyor televizyonda.
Bakayım.
Abi gir içeri.
Aa.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika durun bakın bir şey deneyeceğim. Durun bakın.
Geç yatağa.
Dur, dur, <laughs> dur abi bir şey deneyeyim de.
Geç yatağa uzan. Uzan.
Bir şey deneyeyim de. Aa!
Kes lan sesini Squirtle. Çok basitti.
Çok
Çok basitti.
Evet evet bu bayağı basit.
Çok basitti. Bu kadar basit bir oyun oynamadım hayatımda. Şşt, yatın lan aşağı gerizekalılar.
Bombadan bir tane mi atılıyor?
Şşt, bebeğim nereye gidiyoruz?
Abi bilmiyorum ya, dur bakalım.
Emir beni dinle.
Biraz aa abi daha demin dediğim yer vardı ya.
E orayı nasıl bulacağız şimdi iki saat?
Gel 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 buluruz gel. Abi gel, görüyor musun beni? Gel gel.
Hadi lan gerizekalılar.
Abi yere bak. Abi şeye bak, duvara bak böyle. Şey yapma yani. Yerinde göremedim.
Duvara, duvara bak dedi, duvara bak dedi, kesin bir şeyin, kesin bir şeyin içine saklandı.
Oo.
Tamam sen sen duvara bak abi, o görmez burayı.
Diyemeyecektim.
Geliyorum sizi dellemeye.
Senin malzeme güzel ama.
Abi.
<laughs>
<laughs> Abi ya neden ben ya?
Ay benden saklanamayacaksınız. Çok iyi saks. Aa, çok iyi saks.
Ağzına çıkar da öyle konuş Dekans.
<laughs>
Hadi hadi. Çıkalım çıkalım buradan.
Ayak.
En üst kata gidelim, tamam mı? Hadi go.
O ayak sesi senden mi geliyor Kaan?
Hayır.
<laughs> Çıldıracağım ya. Ya bu kadar mı gerizekalı olur bir insan?
Kaan ben de do dolansana, ben korkuyorum. <laughs>
altıncı dakikadan sonra takılalım abi.
Dediğini duydun mu? Kabel'le takılsar ben korkuyorum.
Gel ben de dolaş. Geldim yanına, ben de dolaş.
Lan salak niye benim yanıma geliyorsun? Ayrılmamız lazım.
Ya vallahi yoruldum. Bak gel gel, nerede olduklarını biliyorum. Gel gel gel.
Nereden biliyorsun?
Gel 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 gel.
Ya açtı, açtı Ghost'u, açtı Ghost'u, açtı Ghost'u, açtı.
Gel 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 gel.
Sen Garen oynarken de böylesin.
Aa bir dakika.
Ormancıdan yardım istiyorsun iki tane elini vurunca adamlar senin.
Gel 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 gel.
Ignite'le oynuyorsun, kaybediyorsun koridorunu.
Bir dakika dur.
Yeteneksiz, güçsüz.
Üstüne bomba var mı? Bak burada bir yerdeler. En alt katta bir yerdeler. Kırmızı bomban var mı?
Var da nereye kullanacağım?
Gel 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 gel.
Bak kalitesiz, kalitesiz, kalitesiz Ghostçu abi.
Bak sağ kapı, sağ, sağ kapı, sağ kapı, sol kapı.
<laughs> Kötü, çok kötü abi.
Aynen çok kötü.
Aa gördüm gördüm gördüm. Kırmızı bak bak bak.
Aa vallahi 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 gördüm.
<laughs> Yakala yakala yakala.
Vallahi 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 gördüm.
Yakala yakala yakala.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Bu Ghost'tu ama. Bu Ghost'tu.
Selamun aleyküm. Selam.
Abi nasıl ghost?
Öyle.
Ne alaka?
Ghost abicim bu.
Abi nasıl ghost? Kırmızı bomba attım gözüktün.
Arkamda bana gelen var mı lan? Biri, birini pazara yolladım. Emir miydi?
Gene mi aynı yere girdim?
Pazara giden Emir miydi orada?
Ay abi gel.
Emir. Oğlum sen neden bu kadar şerefsiz bir çocuksun?
Abi.
Yani Chucky olunca direkt karaktere büründün ha.
Abi sen oynamayı bilmiyorsan ben ne yapayım?
Oğlum biz yazıyla yazıyorduk. Artık çete şeyi yazdım. Emir bunu da gör, yavşak Emir yazdım.
Bence
Ya sen niye bu kadar şerefsiz bir adamsın ya?
Bırak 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 bırak. Tamam bırak kaçmasına izin ver.
<laughs> Ya bak.
Bırak. Canını bağışla sen.
Kes lan.
Canını bağışla abi.
Sana, sana yalvaracağıma s**t lan, kes beni. Öldür lan beni.
Öldürme öldürme.
Top. Senden mi korkacağım lan?
dur dur.
Vur lan beni. Vur lan beni. Vur lan beni. Beni beni bıçakla lan.
Geç bana, geç bana.
Bıçakla lan beni.
Bağışlayacağız bağışla.
Bıçaklayın lan beni. Bıçaklayın istemiyorum.
Sabaha kadar bıçaklayabilirsin bebeğim. O senin o yerim.
Bıçaklayın beni. Ghost abi bu.
<laughs>
Ghost bu. Bu bu Ghost.
Ne ghost abi ağlama.
Abi ağlayacaklar oynamayalım abi.
Bir şey yap.
<laughs>
<laughs>
Salaklar birbirlerini kandırıyorlar.
Bak bak bak. Bu kadar profesyonel olmayın ya ghostçulukta. Bu kadar.
Ya ne ghost abi, Allah aşkına yarım saat sonra geliyor.
<laughs>
Neyse hadi git bak git.
Kaç abi izin veriyoruz bak. on saniyen var. Bir saniye kaldı. Aç kapıyı koş. Aç lan aç. Aç lan mal. Abi ya.
Bu ne lan? Bu ne lan? Adam taktik mi? Adam taktik buldu.
Aa.
Dur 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 dur.
On...
Bir Emir dur, Emir dur, Emir dur bir gel.
Abi sen bunları salsan beş dakikada kendi kendilerini açıp kapayacaklar zaten.
Buradan bıçak diyemiyor muyuz?
Emir dur, Emir dur bir Emir dur. Ah be. Kardeşim selamünaleyküm.
Tamam tamam. İzin ver kaçmasına. Bir
Selamünaleyküm
Oy.
saniye.
kardeşim. <laughs>
Kaçamaz.
Oy. Oy.
<laughs>
Abi iptal olunca çok korkunç şarap ya. Ay, ay.
Ee abi nereye kaçacaksın?
Eee abi. <laughs> Abi içinden girerim yemin ediyorum.
<laughs> Bura bizim mekanımız.
<laughs>
Bunu kapıyı nasıl açıyoruz ondan sonra ya? Beni iki dakika bal oldur ama beni bitirin hadi, bitirin. Bitirin hadi beni. Dur ben şerefli şerefli bir şekilde gideceğim.
Abi ben
Müzik ver.
Bir yerdekilerin yanından gireceğiz.
Böyle böyle ölmek istiyorum. Müzik güzel.
eğil abi o zaman, eğil.
<laughs> Ey bakayım.
Eğilin lan. Vurun beni, bıçaklayın. Şerefsizler.
So. Gel gel etrafında şey dans yapacağız.
Dur dur.
Gel gel. Kapatma.
Bir dakika bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Heh. Bak. Bak. Bak.
Abi ama yani kaçabileceğini sanıyorsun abi.
<laughs>
Yani
<laughs>
tamam bak bir dur dur dur. Şafak'a Barış abi kurtarması için bir fırsat verelim.
Ay. Tamam.
Ha. Ver.
Tamam, durun şurada.
Buraya gelirsen Şafak Barış abi salacağız.
Durun şurada.
Ne?
Bir çıkın şuraya. Bak beş saniye verin bana sadece saklama için. Çık gel şuraya. Buraya geç. Sen de geç.
Tamam.
Ay
Kapıyı kapat.
Geç, lafımı dinle, sıçarım ağzına ha. Tamam, yine kapıya batma. beş saniye ondan sonra başlayacak. Bekle.
Bir, iki, ebenin nikahı.
Bekle dur. Bir şey deniyorum. Bir şey deniyorum. Olmadı olmadı. Bir daha geliyorum. Olmadı. Olmuyormuş. Tamam geri gir içeriye. Geri gir içeriye.
sen yukarı ben aşağı.
Hayır hayır yukarıda yukarıda. Net yukarıda. Sesini duydum.
Emin misin?
Evet evet.
Aha buldum.
<laughs> Ya oğlum sen ne ghostçu bir şerefsizsin. Çık git çıkarım. Sokarım böyle oyna ya.
Abi sen de ağlıyorsun ağlıyorsun ghostluyorsun. Ne yapayım abi, önüme çıktın. Görmemezlikten mi geleyim?
Bu sefer best duo vermemiz yok mu bunlara?
Attım.
Emir Şafak.
Ne vermemiz? Ne vermemiz?
Best, best duo yapsınlar Emir Şafak.
Olur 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 gel. Kur kur kur.
Ya.
Ezikler best duolar. Hadi konuşun bak.
Be, bir dakika, best olduğumuzu nereden çıkardınız? Bu adam beni counterlıyor.
<laughs>
Sen sus.
<laughs>
Bana bakan varsa çocuğu Emir gibi olur inşallah.
Abim yani
Abim mal mısın sen diyecekti. <laughs>
<laughs> Mal gibi olur inşallah. Abi ne yap biliyor musun? Kafanı eğ, yere bak sadece.
seni ben... <laughs>
<laughs>
Allah. Çıktım.
Aa gördüm.
Çıktım.
Nerede nerede nerede?
<laughs> Nasıl klikler değişti bir anda.
Nerede nerede nerede?
Görmedim oğlum.
Burada mı?
Hiç. Aa, bu ne lan, sen misin bu?
Zekanz bir yer buldum. İstemsizce çıldırırsın.
Allah.
Çıldırırsın. Bak.
Kaçarken mi buldun?
Evet. Çıldırırsın. Çık dedi ya cesaretliyse. Çıktım başka bir yer buldum.
Vallahi.
Cesaret sen tekrar çık abi.
Abi bu arada ben de güzel bir yer buldum ama bilemiyorum yani.
Hadi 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 hadi.
Emir sen niye benim geldiğim yerleri arkamdan geliyorsun ya?
Öyle öyle.
Lan mısın oğlum, önüme öcü çıkıyor sonra.
<laughs> Ya kesin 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 duvarların falan içine girdiniz var ya.
Ghost yapmasın diye buraya bakıyorum ha. Ghost yapmasın diye buraya bakıyorum. Yapmasın diye buraya bakıyorum.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Abi o niye herkese geliyor o ses ya?
<laughs> Girdiniz.
Emir beni ghostlarsan kendi surat. <laughs>
Ya biliyordum ya.
Allah.
Vallahi biliyordum ya. Abi ghostlamıyorum. Neye ghostlayayım ya? Erkek sen çık abi ama dışarı.
Çıktım demeyecek.
Vallahi bir orayı bula- bulamadım ya. Orası çok iyi çünkü. Sen benim olduğum yere bak ama bakamazsın ki. <laughs> Asla asla asla.
Bu ne ya?
Ee?
Bunlar çok korkuyor bizden Emir.
Hadi ezik ezik konuşma. Bomba kullan. Boş yapma. Kardeşim benim.
Ya ben senin gibi yayın açmıyorum. Şükür şerefimle kaybederim.
Ben mi yayın açıyorum? Ben mi yayın açtım? Ben. Koskoca Zekans.
Aa.
Şu an duvarda domuz olan o da yaramıyorsa hiçbir şey bilmiyorum. Aynen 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 aynen, ben de onu söylüyorum. Emir bulamazsın o domuzu. <laughs> Zor. Yok çünkü ben yaptım bunu.
O ne abi? Bir spoiler mı var? Tips mi var?
Evet.
Nedir abi? Ben de öğrenebilir miyim? Yayını açmadım da.
<laughs> Ulan şerefsiz. <laughs> Bizde bu arada bu
Bizi bulacaksın.
Hı.
oyun. Kabul ederseniz çıkarız.
Evet. Bizde o.
Abi son bir dakika.
Aşağıda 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 aşağıda.
O ne oğlum?
Ne, nerede aşağıda ya?
At
Gel gel gel. Gel gel gel. Bu yanıma gel, yanıma gel Şafak.
Bir dakika.
Şafak yanıma gel, Şafak yanıma gel. Bak.
Geldim.
Üç tane kapı var ya, üç odadan birinde. Tut ya, orta kapı, yan kapı sende. Kaçmasına izin verme.
<laughs> Abi kolun dışarıda abi.
<laughs> Buldun değil mi?
Tamam geri düzelttim düzelttim, sen devam et.
Hiç beni görmedi.
Şimdi. Şimdi.
Buldun mu?
Tamam git git git.
Abi kıçım falan dışarıda.
<laughs> Ne oldu abi? Öyle kalırsın.
Ama siz bu ya Emir bak Allah aşkına s**tir git hayatımdan ya.
Ghostlamadan da Ghostlamadan da buldum abi. Abi Kur'an çarpsın ghostlamadım, kırmızı bombayla buldum.
Çekil. Çekil şuradan. Kapıdan çekil. Kapıdan. Kapıdan çekil. Çekil. Amçak seni.
Tamam abi. <laughs>
<laughs> yap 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 yap. Zaman kazandır, yap yap. Ya abi ya.
Aa. Uf. Abi Ghost'ta var ya artık level atmış.
Abi ne ghost'u ya, kırmızı bomba attım, altta gözüktü abi. Ben dedim kaçmam lazım.
Hay sokayım kırmızı bombayı da hep benim oraya atıyorsun ha.
Oha benim girdiğim yere bak.
Abi üst katta attım bu arada, üst katta attım. Yani sen de her yakalandığında ghost.
Kabul edin abi, çıksın çocuk. Kaybettiğinizi.
Kabul edin çıkayım. Kaybettiğinizi kabul edin. Bir dakikada bulamayacağınızı kabul edin çıkayım.
Blöf var burada, blöf var. Neredesin?
No, no bluff, yes win.
Aa tamam hadi çık ya.
<laughs>
Neredesin lan?
Kardeşim kabul et.
Göster kendini.
Soytarı.
Kabul et. Kabul et yendiğimi.
Tamam,
Tamam yendiğimizi
Tamam.
tamam zaten.
kabul edin. Tamam çıkıyorum o
Tamam.
Sen geldin, Barış abi değil.
zaman. Biz takımız ama.
Ne demek ben yedim? Takım ruhu lan bu. Piç. Ben bu arada yaptığın ayıp ama ya. Ben gene Ghost, Ghost'a gittim abi.
Abi ghostlamadım ya.
Çıkın yukarı.
Abi, abi bak ghost'u anlarsın abi.
Çıkın yukarı. Çıkın yukarı. Yukarı çıkın.
La oğlum gene mi aynı yere saklandın Zekanz?
Çıkıyorum.
Oha. Oha.
Hayır hayır aynı yer değil.
Abi
Bak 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 bak.
kaydı atınca bakarsın abi ghostlamadım mı ghostlamadım mı.
Bak bak görüyor musun? Bak. Bak.
Nerede, neredesin lan soytarı?
O ne ya?
Gö- gördün mü? Şans eseri buldum yemin ediyorum ve kaç kez önümden geçtiler. <laughs>
Oha. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten çok keyifli ve bir tık da korkunçtu. Umarım video hoşuna gitmiştir. Bu ve buna benzer videoların devamı gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve buna benzer oyunlar biz yayında oynuyoruz. Nonolive Barış adresine girip siz de bu yayınlara katılabilirsiniz. Her gün saat yirmi sıfır sıfırdan sonra yayındayım abi. Bilgi dahilinizde olsun. Seviliyorsunuz. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Onun yanı sırasında Zekanz'ın, Sinch Design'ın ve ayrıyeten Garen for Win'in kanallarında en başta sabitledim. Hem de açıklama kısmına bırakıyorum. Onlara kanalına abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla.
Sağlıcakla. Bay bay edin lan.
Bye bye.